Herkese merhaba.
Herkese selam, merhabalar. Şu an Iceberg tarlamızdayız. Iceberglerimiz büyüdü, kıvırcık marullarımız büyüdü. Lahana, karnabahar ve brokoliler de büyüdü.
Evet.
Icebergler satışa geldi. Satmadan sizlere bir gösterelim dedik, çekelim dedik.
Evet.
Gelin şöyle bir dolaşalım. Şöyle icebergler. Maşallah.
Leylek de gelmiş baksana.
Hani aha leylek. Leylek de duruyor orada.
Evet.
Yanında da köpek güneşleniyor.
Ama bugün hava güzel.
Evet. Maşallah bugün hava çok güzel.
Bir maşallah demeyi eksik etmeyelim. Öyle. Bunlar iceberglerimiz. Kıvırcıklarımızın yanına doğru da gidelim.
Kuşlar uçuyor.
Evet. Evet. Karnabahar, brokoliler de büyüyor.
Çiçek gibi maşallah.
Pamuklar da büyüyor. Yavaş yavaş ıspanaklar ve taze soğanlar da çıkışmaya başlamış. Hindiba, kara hindiba, turp otu.
Onu da çekeriz toplar.
Evet. Şimdi pamuk topluyorduk. Pamuk toplamayı <laughs> bırakıp gelip iceberg toplayacağız.
Sen söyle annem.
Güneş de vuruyor.
Tamam.
Şimdi pamuk topluyorduk. Pamuk toplayı bırakıp iceberg toplayacağız. Kıvırcıkların büyüklüğü maşallah. Hemen insanın bir tane kopartıp mercimek köftesiyle yiyesi geliyor.
Aynen öyle.
Şuraya bakın kaç katman olmuş, gelin gibi. <laughs> Değil mi abi?
Evet.
Şöyle size ıspanakları göstereyim. Pamuklar. Ispanak komple. Şöyle şurası. Çıkışmaya başlamışlar hafiften. Şöyle taze soğanların yanına da doğru gideyim.
Bunlar şöyle baksana ıspanaklara.
Size göstereyim. Daha küçücükler dediğim gibi.
Bunlara baksana.
Evet. Şimdi sera olsa çıkardı canım da.
Evet. Gerçekten ama çok yağmur aldı.
Evet. Bir de sabahları şey de yağıyor, kırağı. Değil mi?
Evet. Bu da açıyı.
Hı. Evet. Şu görmüş olduklarımız da taze soğan. Şöyle. Domuz izi mi bunlar?
Evet. Gel bak. Domuz izi. Şu köpekle şunlar domuz izi. Bak.
Evet. Yani böyle komple gitmiş. Ama iceberglere, yani marulların bir zararı yok. Hayret değil mi?
Evet, köpekler sayesinde işte.
Tabii. Hadi gelin pamukları da gösterelim.
Annemle teyzem de pamuk topluyor. Ben de topluyordum. Dedim sizlere bir video çekeyim. Abimle birlikte artık hasat olacak. Sizlere gösterelim dedik. Abimle birlikte. Manzara zaten müthiş. Şöyle pamukların yanına doğru gideyim. Burada da bizim ekmiş olduğumuz mısırlar kurudu. Bakın arkadaşlar, hep yerdekiler diken. Bu battı mı
Pamuklarımı gösteriyor.
üstünüzden hiç çıkmıyor. Bakın şöyle. Evet, pamuk tarlasına geldik. <laughs> Geldik. Nereden geldik acaba? Şöyle. Hadi gelin hep birlikte pamuk toplayalım. Şöyle hepsini bir kavramam gerekiyor. Kimler daha önce pamuk topladı, ekti? Yorumlara yazarsa sevinirim. Şöyle. Daha bol bol video gelecek. Böyle. Hadi bakalım şimdi. Pamuk toplamaya biraz ara verelim ve gidelim şey toplayalım. Bile gelmiş. Pamuk tarlasına bile gelmiş domuz. Şöyle da köpekler kazmış. Şimdi hemen iceberg toplayalım. Bu tarafımız pamuk. Bu tarafımız iceberg. Hemen şimdi iceberg toplamaya geçelim. Evet, biz iceberglerimizi toplamaya devam ediyoruz. Abi hadi topla bakalım.
Devam.
Ver bakalım. Hadi bakalım. Kaç oldu?
Allah sayarız yine.
Hadi. Kolay gelsin bize.
Hadi bakalım kolay gelsin. Çek çek.
<laughs>
Çekme ya. Hemen de biraz şunu çekeyim. Kaç oldu bilmiyoruz.
Dur hesaplarız.
Evet, Naciye. Marulcu Naciye.
Evet. Şöyle bir gözüme kestireyim bakayım hangisini alayım ki.
Kestir. Marulcu Tülay da arkada.
Aslında sıradan gidiyoruz da.
Hı. Şimdi işte seçmece yap.
Size sonra içini de gösterelim.
Evet.
Orada kesmiştik bir tane.
Aynen öyle.
Şey, kasamıza atalım. Gelin hep birlikte yakından keselim.
Adam al.
Pütür sesini duyalım. Yakınlaş abi.
Yakınlaştım. Oh.
Hoppala.
<laughs> Dur. Dur öyle. Ayağın mı?
Sen... Bereketimiz bol olsun inşallah. Evet. Mis gibi kokuyor. Evet. Tam gazla toplamaya devam ediyoruz.
Yorulduk.
Yorumumuza rağmen. Şimdi iceberg siparişlerimiz bitti.
Arabaya.
Şimdi kıvırcık marulu siparişlerini.
Kıvırcık marul siparişlerini toplayacağız. Bunları bir arabaya yerleştir.
Evet. Icebergler bitti. <laughs>
Bitti. Biz de bittik.
Evet, biz de bittik. Şimdi kıvırcık marul toplayacağız. O da mahallemizin diğer dönercisine, birisi çiğ köftecisiydi.
Evet. Birisi tavuk döner, et döner.
<laughs> Dönercisine. Domatesler de bildiğiniz üzere zaten pideci Memiş abiye gidiyordu.
Bütün Gültepe bölgesinin ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
<laughs> Evet. Hemen şurada gözüme ebe gümece takıldı. Bir yıllar moda olan şarkısı değil mi abi? Langıda langıda lang lang samsak döveci. Gümbam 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 ebe gümeci. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Şu an kıvırcıkların olduğu bölümdeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hadi bakalım.
Torba getireyim ben. Bununla daha rahat.
Toplayalım. Anneciğim gösterir misin?
Göstereyim.
Evet. Gelin gibi kaç katman olmuş değil mi?
Çiçek.
Hava çok güzel batıyor.
Dikkat.
Evet.
Sen toplar ya. Sabit dedemlere de verdim.
Iceberg topladık. Pardon. Kıvırcıkları da şu an topladık. Şöyle bir çuval kadar.
He. Öyle de olur.
Abi.
Kıvırcıkları topladık, çuvaldalar. Kıvırcıklarımız.
Evet. <clears throat> Şimdi Şöyle içini de gösterelim sizlere. Bir tanesini kestik. Ne kadar güzel olduğu belli, değil mi?
Evet, maşallah çok güzel. Bir kere maşallah.
Evet, maşallah. Maşallah demeyi eksik etmeyelim. Evet, topladığımız
Şeye git. Şuradan oraya al. Bu çuvalların üstünü ört oğlum.
tavukları teyzemle annem çuvala döküyor.
Hava alsın. Gitmiyor mu be? Bastı bastı.
Evet, çok güzel.
Çekme be.
Evet.
Çekme.
Evet.
İşlem bitti.
Evet, bu işi de bitirdik Allah'a şükür.
Üstüne de kıvırcıkları böyle çiçek gibi görüntü için yaptık. Bunları da vereceğiz.
Evet. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Şöyle son bir daha gösterelim.
Hoşça kalın.
Evet, tamam. Anne baksana ne güzel oldu.
Manzarası.
Baksana marullar anne. Değil mi? Çiçek bahçesi. Yeşillik bahçesi. Hadi kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Zeytinlerimi şimdi zeytin çizme aparatından geçiriyorum.
Elini al geri.
Evet, birinci bidonumuzu doldurdum.
Evet, şimdi semaverimizi yakacağız. Böyle çalı çırpı ayarladım. Gelin bulalım. Bunlar böyle bizim kestiğimiz otların kurumuş kökleri, sarmış otlarının işte öyle sağdan soldan hemen pürmüz alevi aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi yanıp içine girecek zaten hani. Heh, tam dediğim gibi yol aldı işte.
Böyle herkes de bir tarla sürme hazırlığı, bahar geldiği için bütün komşular başlamış işlere. Ayhan abi budamaya devam ediyor. Şöyle dumanımızı verdik. Dumanı gören gelsin. Evet, dumana boğduk Manisa'yı. Şöyle olsun çayımız. Odun kokusunu özlemişiz. Evet. Şöyle daha yazdan topladığımız odunlar. Onları da atalım. Daha şuradan bir tane sallayayım ya. Hoppa, düştü, ta buraya indi.
Semaverde çayımızı, dün akşam yaptığım poğaçam ve kurabiyem. Al, al. Bak orada. Onu yedin, onu yedin. Şurada gel. Hı. Az kaldı, kokla. <laughs> Allah. Ya sen çok mu tatlısın sen ya? Piş, piş.